Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son elli videoya like atmak. Çekilişimizde tam yüz kişiye on Robux, on kişiye yüz Robux ve bir kişiye bin Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son elli video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlar. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi abicim Make a Wish oynuyoruz. Yani arkadaşlar bu oyunda dilediğiniz her şey oluyor. Evet abicim, yanlış duymadınız. Bu oyunda ne isterseniz o oluyor abicim. Fakat bu oyunda ne isterseniz o olmadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız ben de kanalıma abone olmanızı istiyorum açıkçası. Hala da kanalıma abone olmadıysanız şu kırmızı butondan bir tıkla bakayım abicim, o kırmızı butona yanındaki bildirimleri tüm bir şekilde de aç. Her gün on dört sıfır sıfırda atacağım videoda ilk izleyen de sen ol dostum. Bu videoyu da like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone etmeyi unutmayın abicim. Ve hala hazırda biliyorsunuz ki Roblox çekilişimiz var. Ona da katılmak ve kazanmak istiyorsanız video sonuna kadar atlatmadan ve hızlandırmadan sonuna kadar izlemeniz gerekiyor abicim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bildiğiniz bu oyunda açık bir alanınız var. Böyle sonsuz bir alanınız var ve ne isterseniz oluyor açıkçası abi. Bir dakika, şurada bir yıldız var, ona doğru bir gidelim. Abi bunlar nasıl uçuyor? <laughs> Gerçekten garip şeyler oluyor şu anda. Bir dakika bakalım arkadaşlar. Mesela biz ne isteyelim abicim? Bir kek isteyelim görmüş olduğunuz gibi. Kek yazdım ve arkadaşlar kek yiyebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Biliyorsunuz ki bizim olayımız nedir abi? Sword, tamam mı? Şöyle sword'umuzu yazalım bakalım bize sword verecek mi? Abi selamünaleyküm. Adama bak, elindeki kılıç daha büyük dostum, sal bizi. Abi gerçekten garip şeyler oluyor. Gel gel kapışmak mı istiyorsun ha? Abi gerçekten inanılmaz kapışabiliyoruz bildiğiniz bu oyunda. Dostum gibi sword'un daha güçlü olduğunu öğrendim derken arkamızdan bir arkadaşımız geldi. Bizim içimizden geçti. Gerçekten inanılmaz abi. Böyle de sizlere bir şeyler yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi bir dakika, biz ne yazsak oluyor abicim? House yazacağım arkadaşlar. Ev yazdım, bakalım bir şey çıkacak mı? Yanlış mı yazdım <laughs> abicim? Neyse çaktır bir abi. Arkadaşlar bakalım bir şeyler yazıyorum şu anda. Hayvan ismi yazdım. Ne geliyor mu abicim? <laughs> Neden gelmedi? Gerçekten garip. Köpek yazalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu anda köpek spawnlanamaz filan dedi. Bir şeyler oluyor da neyse. Abi bed, bir dakika, yatak yapabiliyor muyuz? Bir saniye. Bed dedim abicim. Selamünaleyküm abicim. Yatağımız geldi dostum, sal bizi. Abi rakun mu bu? Rakun filan da var oyunda. Gerçekten inanılmaz garip şeyler mevcut görmüş olduğunuz gibi abi. Aa masa var abicim, biz de masa yapabiliriz. Masanın üzerinde oturabiliyor muyuz? Selamünaleyküm. Bir dakika, sword diyelim abicim bize. Tamam, sword dedim arkadaşlar. Şimdi bir sword yazarsak ne oluyor peki dostum güzel bir şekilde? Selamünaleyküm abicim, bir sword da olabiliyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız dostum, sal bizi. Abicim masa nereye gidersek oraya geliyor. Görünmez bir masayla bir bağ kurduk şu anda. Gerçekten çok garip bağımız var şu anda masayla birlikte. Neyse şu masada yanımızdayken şu arkadaşın ağzına ağzına vuralım güzel bir şekilde. Selam. Abi bu da ne? Abi iğrenç bir şey var burada Dışkısı bırakmış birisi buraya. Abi o da ne, birisi portal yapmış dostum. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Gerçekten garip şeyler oluyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten yani olmayan şey kalmadı. Bir araba yazalım, millet neler yapıyor onlara da bir bakmak istiyorum açıkçası. Selamünaleyküm. Abicim kar yazdım, kar gelmedi. Neden gelmiyor? Abi beklememiz mi gerekiyor? Bir dakika. Anlamadım ki dostum. Ha geldi geldi arkadaşlar. Tamam, beklememiz gerekmiyormuş. Gerçekten garip şeyler. Herkesler bir şeyler spawn ediyor filan. A abicim <laughs> arabaya binmek istiyorum. Neden vuramıyorum? Neden binemiyorum? Ha tamam bindim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Tüt tüt açın yolu abicim. Jaack geliyor. Tamam ne var burada? Evlerden arkadaşlar bir parkur bir şey yapmışlar. Adama çarpabiliyorsunuz görmüş olduğunuz güzel bir şekilde. Burada ağaç var ama bu ağaç nasıl bir ağaç abi? Gerçekten çok değişik şeyler mevcut bu arada görmüş olduğunuz gibi. Abi sen nasıl bir ağaçsın ya? <laughs> Gerçekten garip garip ağaçlar da mevcut. Abi ne yapıyorsunuz siz burada ablalar abiler? Gerçekten inanılmaz şeyler yapıyorlar. Abi bu da ne? Bir dakika arkadaşlar, gerçekten inanılmaz, birisi tavus kuşu mu bunlar? Ne bunlar? İsmini de unuttum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz şeyler. Hindi mi bu? Ne abi? Arkadaşlar Türkiye'yi yazdım, biliyorsunuz ki İngilizce'de Türkiye demek bir yandan da hindi demek. Fakat spawn olmadı. Neden abicim? Tekrar yazdım. Evet arkadaşlar, Türkiye yazacağı bomba spawn oldu. Abi garip, gerçekten çok garip şeyler oluyor <laughs> bu sefer anlamadım yani neden bomba spawn oldu hakkında en ufak fikrim yok. Ya patlasın bari dostum, patlasa ya abicim, neden patlamıyor? Bomb yazalım bakalım ne gelecek bu sefer. Abicim bomb yazınca da arkadaşlar gerçekten e, garip şeyler oluyor şu anda. En ufak bir fikrim yok ne olduğuna dair de arkadaşlar <laughs> gerçekten yani normal şeyler olmadığı kesin. Blok yazalım bakalım. Herkes blok yazıyor. Blok yazınca neler oluyormuş? Ve abicim bu blok geldi <laughs> gerçekten. Yani ne, nasıl bir şey bu? Gerçekten inanılmaz. Bot yazdık. Bot yazınca ne geliyor? Roblox yazalım bakalım ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Abicim Roblox yazınca da Roblox'un admini geldi. Selamünaleyküm admincim. Biz kesinlikle zararsız, sana hiçbir şey yapmayacağız derken abicim ne yapıyorsun jaack, Roblox admininden bir saldırıyorsun, gerçekten inanılmaz. Because falan yazıyorlar. Biz de yazalım bakalım gelecek mi derken because yazınca bize gene bir bomba geldi. Allah Allah abicim biz bir yanlış yazıyoruz gerçekten inanılmaz garip şeyler oluyor şu anda. Small Roblox yazmıştı biri, biz de yazdık. Abicim bu sefer daha demin gelen Roblox admin'in küçücük bir versiyonu geldi. Gerçekten inanılmaz gözüküyor. Şu tipe bakar mısınız? İnanılmaz bir Roblox admin de burada mevcut abicim, gerçekten garip şeyler olmaya devam ediyor. Head yazdım arkadaşlar, kafa yazdım da bu kafaya ne gelecek gerçekten çok merak ediyorum da hiçbir şey geldi yok açıkçası. Gerçekten garip şeyler olmaya devam ediyor da abicim siz ne yapıyorsunuz burada? Rainbow bir şeyler var arkadaşlar. Bu da ne böyle abi? Bir kafa var, kafa hareket ediyor falan. Abicim bu neden rainbow? Abi gerçekten inanılmaz ışıklı ışıklı bir şeyler yapmışlar arkadaşlar. Bu ne oluyor burada abicim, siz aşmışsınız ya olayı gerçekten. Ya bu normal bir şey değil, bu farklı bir şey. Bu evin içine girebiliyor muyuz? <laughs> Bu evin içine giriyoruz. Merhaba abicim, merhaba merhaba. <laughs> Gerçekten gülen bir Roblox yüzü falan var. Garip şeyler oluyor. Bu evden çıkmak istiyorum dostum, olur çıkayım. Oh be, sonunda çıktım. Burada da arkadaşlar sandalyeyi tekme attık, uçuyor falan sandalye. Gerçekten inanılmaz. Aa evden parkur yapmışlar. Şu evden parkuru da bitirmek istiyorum açıkçası. Bir obi yapmak istiyorum şöyle. Bakalım neler olacak gerçekten. Çok merak ediyorum abicim bu hobide. Selamünaleyküm. Buradan başlıyor arkadaşlar hobimiz görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde. Yani şöyle bir obi yapabiliyorsunuz. Abi pembe ev ne alaka burada ya? Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor şu anda. Dostuma diyecek ki abicim bak buradan da çıkabilirsin. Bildiğiniz obi yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Gerçekten inanılmaz. Tamam selamünaleyküm. Buradan da geldik. Buradan da yapabilirsin. Hadi bakalım jaack. Şu evin üzerinden de atla. Tamam bakın burası bence bir tık kolay ama buradan aşağı düşersek sıkıntılar olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Umarım düşmeyiz abicim. Hadi bakalım. Tamam çok güzel çok güzel.
Arkadaşlar sonuna kadar geldik. Abi hayır. Abi Jaack inanılmazsın gerçekten. Sonuna kadar geldik parkurun sonunda aşağı atladı ya. Gerçekten inanılmazsın Jaack. Yani geldik geldik sonuna kadar arkadaşlar. Sonunda inanılmaz bir şekilde aşağı düştük yanlışlıkla. Jack'in de arkadaşlar obilerdeki performansını bu şekilde görmüş olabilirsiniz abicim. Abi bir de gözlüklü bir kafa var burada ve sonrasında ağaç var abicim. Bunu gerçekten buraya çağıranı, bunu dileyen arkadaş gerçekten kafasını çok merak <laughs> ediyorum. Ya neler düşünüyor acaba? Gece uyurken falan nasıl uyuyor? Neler düşünüyor? Çok merak ediyorum. Aa roket var. Bir dakika. Bize roket spawn edebiliyor muyuz? Roket dedim abicim. Aa roket geldi. Big diyelim bakalım ne oluyor. Big roket yazdım arkadaşlar. Daha da büyük geldi ya. Abicim bir dakika. Very big roket yazarsak ne oluyor peki? Gerçekten çok merak ettim. Şu anda very big roket yazdım. Abicim very big roket yazınca da arkadaşlar normali çıkıyor. Small roket yazarsak ne oluyor peki? Gerçekten çok merak ediyorum abicim. Abicim small yazınca da bakın arkadaşlar büyük, küçük, orta, büyük büyük roketleri de burada güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Halı istiyorum. Bir carpet yazdım bakalım. Halı diledim şu anda. Dile benden ne dilersen dedim. Halı diledim. Ee, evet abicim olmuyor. Olmuyor. Halı olmuyor. <laughs> Neden bilmiyorum ama halı olmuyor. Star yazalım bakalım ne olacak. Abicim bize bir yıldız vermesi lazım. Star yazıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yıldız falan da <laughs> vermiyordu. Abicim bu tipler de gerçekten inanılmaz şeyler oluyor şu anda. Lion yazacağım. Abi bir dakika aslan yazacağım. Lion yazdım. Abicim Lion geliyor mu? Bir dakika. Abi göremiyorum ki, millet bir sürü şey spam ediyor arkadaşlar. Tamam abicim gelmiyormuş. <laughs> Onu öğrenmiş olduk kötü bir şekilde. Keşke gelseydi çok daha iyi olurdu. Abi bir dakika ortada çeşme falan. Abicim sen ne yapıyorsun? Adam ev yapıyor sıfırdan bildiğim böyle arkadaşlar. Aa Flopa var. Flopa Flopa çağıralım. Gerçekten Flopa çok daha iyi olabilir. Flopa yazdım. Abicim Flopa'mız. Evet arkadaşlar bu videoda görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte Flopa yetiştireceğiz abicim. İnanılmaz kötü bir şekilde. Şu kafasına vursak ne oluyor Flopa'da? Hiçbir şey olmuyormuş abi. Onu da öğrenmiş olduk güzel bir şekilde derken abicim top oynayabiliyor muyuz bu oyunda? Gerçekten inanılmaz gelin futbol yapalım abicim, futbol oynayacağız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Selamünaleyküm. Çık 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 abi çık, ben vuracağım o topa. Abi vuramıyoruz ki, adam üstümüzden geçti. Sakin ol dostum. Neler oluyor gerçekten inanılmaz şeyler oluyor bu serverda. Aa arkadaşlar inek var, bir dakika biz de inek yazalım. Aa arkadaşlar herkesin spamlandığı bir anda silindi. Oyun siliyormuş. Abi gerçekten inanılmaz ya. Bu gerçekten çok güzel olmuş. Abicim inek spawn edeceğim. Bir dakika Crow yazdım arkadaşlar. İnek Crow inekti diye hatırlıyorum da bir tekrardan bakayım abicim. Tamam neden olmuyor abi. Neyse hatırlamıyor da olabilirim yani. Gerçekten bilmiyorum ama şu anda ben öyle diye hatırlıyorum. Üzdü bir tık ama hiç sıkıntı yok. Abiler ablalar ne spawn ediyorsunuz? Herkesin spawn etti, her şey silindi, diledi, her şey silindi. Şu anda tekrardan millet bir şeyler diliyor da neler diliyorlar gerçekten çok saçma sapan şeyler diliyorlar bence açıkçası. Kanat diledim bakalım ne olacak abicim. Kanat dileyemiyor muyuz ya? Wings yazdım. Abicim kanat bu demek değil mi ya? Abi kanat da dileyemiyoruz. Vay. Allah Allah. Plane yazalım. Uçak, bir dakika. Uçağa bakalım abicim. Hadi uçak olsun bari. Uçak olsun ya. Uçak olsun dostum ya. Abicim uçak da dilemiyoruz. Bu bir tık kötü olmuş arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi de hiç sıkıntı yok. Millet ev spawn etmeye devam etsin. Anca evden spawn edin abicim. Evden daha parkur yapıyorsunuz. Başka da bir şey yaptığınız yok ya. Gerçekten inanılmazlar. <laughs> Ablacım ne yapıyorsun sen? Aa abi bu Roblox'un kendi avatarı sanırım. Abi çok iyiymiş. Gerçekten arkadaşlar bayağı iyiymiş. Tekerlekli sandalyede bir hanım ablamız oturuyor. Gerçekten inanılmaz. Abicim bu tuvaleti Abi bunun içine bir de rainbow şimdi dışkı spawn ederler arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz şeyler diliyorlar <laughs> çünkü bu oyundakiler, bu serverdakiler garipler bir tık. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ne dilerseniz olan oyunda biz de bir şeyler diledik ve bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu da beğendiyseniz alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone etmeyi unutmayın abicim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.